Kitabımızın ismi Kitabevi Kedisi Miyu. Çok ama çok uzak bir şehirde Miyu adında sevimli bir kara kedi yaşıyordu. Miyu son derece köklü bir aileden geliyordu. Miyu'nun büyük annesi çok ünlü bir avcıydı. Büyük babası meşhur bir dansçı. Anne ve babası şehrin en iyi aşçılarıydı. Miyu'nun kardeşleri de sevdikleri işlerde çalışan son derece başarılı kedilerdi. Miyu ise sadece kitap okuyordu. Kitap okumak Miyu'nun en sevdiği şeydi. Miyu'nun bir mesleğinin olmaması ailesini birazcık endişelendiriyordu. Bu yüzden aile üyelerinin her biri Miyu'ya kendi mesleklerini öğretmeye çalışıyordu. Mesela tamirci kardeşi Tarçın Miyu'yu tamirci olmaya ikna etmeye çalışırken anne ve babası ona aşçılığın ne kadar eğlenceli bir meslek olduğunu anlatıyordu. Kız kardeşleri ise Miyu'nun kendi müzik gruplarına katılması konusunda ısrarcıydı. Miyu ise hiçbir teklife sıcak bakmıyor, her defasında aynı şeyleri söylüyordu. Bir kitapla dünyanın her yerine gidebilir, hayal ettiğim her şey olabilirim. Müzikle ilgilenmek istersem müzikle ilgili kitaplar okurum. Yemek yapmak ilgimi çekerse yemek kitaplarına göz atarım. Ertesi gün Miyu kitap okumak için sessiz bir yer bulmak üzere evden çıktı. Otobüse binip kitabını açtı ve mırlaya mırlaya kitabını okumaya başladı. Miyu kitap okumayı sevdiği kadar etrafı keşfetmeyi de seviyordu. Uzun yürüyüşlere çıkıyor, her defasında keşfedilecek ilgi çekici şeyler buluyordu. O sabah dolaşırken Miyu'nun gözüne bir şey takıldı. Küçük bir kitap evinin kapısında büyük harflerle yardımcı aranıyor yazıyordu. İlanı görünce Miyu kuyruğunu heyecanla bir sağa bir sola sallamaya başladı. İşte hayallerindeki işi bulmuştu. Harika, dedi neşeyle. O sırada harika mı, dedi biri. Miyu birden gelen bu ses karşısında bir anda irkildi ve elindeki kitapları yere düşürdü. Şey, dedi Miyu. Yani benim için harika çünkü kitapları çok seviyorum ve kitap evinde çalışmayı çok isterim. Hadi bunu içeride konuşalım, dedi kız ve ekledi. Bu arada ben Aslı. Aslı ile Miyu içeri girdiler. Burası yalnızca çocuk kitapları bulunan çok şirin bir kitap eviydi. Bu kitap evini büyük büyük babam açmış. Ondan da büyük babama kalmış. Kendimi bildim bileli bu kitap evinde büyük babama yardım ediyorum. Ama artık işlere sadece ikimiz yetişemiyoruz. O yüzden bir yardımcıya ihtiyacımız var, dedi Aslı. Ben yardımcı olabilirim, dedi Miyu heyecanla. Az önce de söylediğim gibi kitapları gerçekten çok seviyorum.
Öyleyse kitabevi kedisi olarak işe alındın. Yarın sabah seni bekliyoruz. Ertesi gün Miyu erkenden kitabevine geldi. Günaydın, dedi neşeyle ve hemen Aslı ile birlikte çalışmaya koyuldular. İlk önce kitabevini güzelce temizleyip ortalığı topladılar. Ardından rafları düzenlediler ve kitapları sergilemek için yeni dekorlar hazırladılar. İşlerini bitirdiklerinde kitabevinin en çok güneş alan köşesine bir okuma koltuğu koydular ve birlikte kitap okumaya başladılar. İşte hep hayalini kurduğum şey, dedi Miyu mutlulukla. O sırada kitabevinin ilk müşterileri içeri girdiler. Hoş geldiniz, dedi Aslı gülümseyerek. Aradığınız her şey bu raflarda, diye ekledi Miyu. Pek çok konuda bir sürü ilgi çekici kitabımız var. Ormanlar, okyanuslar, hayvanlar alemi, uzay ve çok daha fazlası bu raflarda sizleri bekliyor. Miyu her bir çocukla tek tek ilgilenerek aradıkları kitabı bulmalarına yardımcı oldu. Günler böylece geçip gitti ve Miyu kısa sürede şehrin tanınan simalarından biri oldu. Kitabevi kedisi Miyu'yu duymayan kalmamıştı. Üstelik kitabevine artık eskisinden de çok müşteri geliyordu. Ta ki bardaktan boşanırcasına yağmur yağan o güne dek. Bir sabah Miyu işe gitmek için her zamanki gibi otobüs durağında bekliyordu. Ama otobüs bir türlü gelmek bilmiyordu. Yağmur yüzünden otobüs bozulmuş, dedi kuşlardan biri. Ve aldığımız haberlere göre tamir de edemiyorlarmış, diye ekledi diğeri. Miyu kitabevine ulaşmak için hemen başka bir yol buldu. Bisikletine atladı ve hızla pedalları çevirmeye başladı. Sonunda kitabevine vardığında gözlerine inanamadı. Çünkü kitabevini su basmıştı. Neler oldu böyle, diye sordu Miyu şaşkınlıkla. Miyu, diye bağırdı Aslı panikle. Şiddetli yağmur yüzünden sokaktaki borulardan biri patladı. Kitaplar ıslanmadan onları kurtarmamız lazım. Şu kitapları alır mısın? Miyu hemen Aslı'nın yardımına koştu. İtfaiye erleri kitabevindeki suyu boşaltırken Miyu ve Aslı da kitapları kurtarmaya çalıştılar. O gün kitabevine kimse gelmedi. Ertesi günde ve sonraki günlerde de. Günlerce camda çocukların yolunu gözlediler ama tek bir kişi bile gelmedi.
Ah, galiba unutulduk, dedi Aslı içini çekerek. Miyu bir şey söylemedi. Çok ama çok üzgündü. Tüm gün köşedeki minderinde yatıyor. Çok az yemek yiyordu. Öyle mutsuzdu ki canı kitap okumak bile istemiyordu. Günlerdir tek bir sayfa bile okumamıştı. O sırada kimse yok mu diye bir ses duydular. Bu Miyu'nun annesinin sesiydi. Artık üzülmek yok Miyu'cum, dedi annesi. Size yardım etmeye geldik. Aileler bugünler içindir, öyle değil mi? Hadi şimdi birlikte ne yapabiliriz bunu düşünelim. Şey, dedi Aslı. Benim bir fikrim var aslında. Eğer çocuklar bize gelmiyorsa biz kitaplarımızı onlara götürelim. Aslı ve Miyu'nun ailesi hemen yapılacakları planladılar. Ertesi sabah Aslı, Miyu ve ailesi ellerinde kitaplarla şehrin dört bir yanına dağıldılar. Yanlarındaki kitapları parklara, plajlara, banklara, bekleme salonlarına, müzelere bıraktılar. Hatta su almak için uğradıkları süpermarkette bile meyve reyonuna bir iki kitap yerleştirdiler. Çocuklar kitapları bulunca çok mutlu oldular. Ama Aslı'nın planı bu kadarla kalmıyordu. Her bir kitabın içinde bir not ve bir de harita vardı. Notta şöyle yazıyordu. Macera şimdi başlıyor. Daha fazlası için haritayı takip et. Çocuklar heyecanla haritayı takip ettiler. Ve kitap evine ulaştılar. Aslı, büyük babası ve dört ayaklı mırıltılı dostlarının sayesinde kitabevi her zamankinden çok daha güzel görünüyordu. Bu güzel manzara karşısında Miyu öyle mutlu olmuştu ki keyiften kuyruğunu yavaş yavaş sallıyor, neşeyle mırlıyordu. O günden sonra kitabevi hiç boş kalmadı. Hala daha neşeli misafirleriyle dolup taşıyor. Kitabevi kedisi Miyu bir an bile yorulmadan çocuklara birbirinden güzel kitaplar önermeye devam ediyor. Çocuklar ise kitap okumayı artık eskisinden de çok seviyor. Çünkü kitabevi kedisi Miyu sayesinde çok önemli bir şey öğrendiler. Bir kitapla dünyanın her yerine gidebilir. Hayal ettiğin şey olabilirsin.